Ahu gözlüm tut elimden, vazgeçmeden emelimden, aşkın beni temelimden yıkmadan gel.
on beşinci Aşık Feymani Şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada kültürümüzün özünü oluşturan, yüzyıllar boyu halkımızın sesi olmuş, aşıklık geleneğimizi yaşatmak ve bu geleneğin kıymetli temsilcilerinden biri olan Aşık Feymani'nin adını onurlandırmak için bir aradayız. Katılımlarıyla bu geceyi anlamlandıran tüm değerli aşıklarımızı, kıymetli sanatçılarımıza ve emeği geçen herkese, başta Sayın Valime çok teşekkür ediyorum.
Aşık sever, ozan sever, şair sever, değerli e, dinleyicilerimiz cümleten hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Refaklarımı sunuyorum. Aşıklık geleneği köklü bir gelenek. Hiçbir millette olmayan bir vasıftır bu. Diyoruz ki Allahu Teala özellikle Türk milletine vermiş.
Gel, yakmadan gel.
Siz varken kültür ölmez, siz varken kültür ölmez. Ustanın hiç yeri dolmaz. Sayın Valim Erdinç Yılmaz, hoş geldiniz, merhabalar. Sayın Valim Erdinç Yılmaz, hoş geldiniz, merhabalar.
Çok kıymetli hemşerilerim, bizler için gerçekten kıymeti büyük Aşık Feymani Şenliği'ne hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle bu geleneği sürdüren belediye başkanımızı kutluyorum. Aşıklık geleneğinin yaşayan, öyle inanıyorum ki en büyüğü ve bu koca çınarın değerleri, eserleri, fikirleri, geleneği devam etmelidir. Devam etmesi için de bu şenliğin devamı gerçekten önemliydi. Ben de belediye başkanımıza bunu rica ettim. Zaten yapacağım Sayın Valim dedi, yaptı. Çukurova Karacaoğlanları büyük ozanları yetiştirmiş ama bugün yaşayan Karacaoğlan'da Aşık Feymani, Aşık Feymani amcamız Allah sağlık versin, sıhhat versin. Sunucu arkadaşımız dedi ki Sayın Valimizin aşıkları sevdiğini biliyoruz. Evet, gerçekten aşıkları çok seviyorum. Çünkü onlar halk ozanları, halk aşıkları. Halkın, milletin, toplumun tercümanı, dertlerini, sevgilerini, aşklarını anlatan, geleneklerini devam ettiren, kuşaklar arası güçlü bağları kuran çok kıymetli değerlerdir. Bizim bu değerlere sahip çıkmamız lazım. Bu değerler gelecekte de milletimizi, devletimizi ayakta tutacak, güçlü tutacak değerler. Bu değerlerin yaşaması için ben elimden geldiğince bu değerlere kıymet veriyor, bu değerlerin yaşatılması için de elimden gelen gayreti gösteriyorum. Tekrar buluşmak dileğiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Feymanim kaçma benden, usandım gönül elinden. Ecel tatlı.